Toplam 34 mahallede 1932 kadınla biz bu projeyi yürüttük.
Mersin'in çalışkan ve becerikli kadınları Evimiz Atölye projesiyle çok daha güçlü, çok daha mutlu.
Gerçekten kadınlarımızın da çok mutlu olduğunu gördük. Çünkü sosyalleştiklerini, yeni bir meslek edindiklerini ve bir araya gelmenin onlar için çok önemli olduğunu söylüyorlar.
Evimiz Atölye önemli bir proje. Neden önemli biliyor musunuz? İşin içinde kadın var. El emeği, alın teri, göz nuru var. Onun için benim açımdan çok kutsal bir iş.
Yapılan bu proje sıradan bir proje değil. Bu projelerle elinizin emeğini, gözünüzün nurunu evin ekonomisine katma noktasında büyük bir başarı elde ediliyor.
Evimiz Atölye projesinin hep birlikte büyüterek çoğaltacağız.
Gücünüzün farkında olun. Ben de Meral Hanım'la sizlerle beraber oldum. Biz de çok mutlu olduk.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.